Herkese merhabalar, ben hergünoyundan Ali. Rajastan Reborn serimize kaldığımız yerden bütün yıkımıyla devam ediyoruz. En son psikolojimiz hafiften alt üst olmuş ve şiddetle, hiddetle konseyi ayağımıza çağırmıştık. Katılanlar oldu, katılamayanlar oldu. Ancak katılanlar arasından Zafer ayağa kalkıp kendisini belli ediyor. Kendisini yakın bir zamanda görmüştük bir misafir olarak. Diyor ki bize, hanım, bu topraklar kanlı, nefret ve acı dolu. Genç kızlarımızı esir alıp öldürüyor gafiller. Hiç onurları yok. Gelin halkınızı da alıp benim memlekete doğru gidelim. Ovalarda at koşturur, yağma yaparız. Kurmak istediğimiz komplike hiyerarşilerin arasında gayet zihin rahatlatıcı ve hayat boyu çok komplike olmayan bir e, yaşam tarzı diyebileceğimiz bir teklif. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ancak burada tamamlamamız gereken bazı e, hayaller, gayeler var. O yüzden elveda diyoruz kendisine. <laughs> Kalabilirsin hala tabii ki de. Önemli değil. Sırada Elder Neo konsey üyesi kalkıyor. Diyor ki Takurum. Çok sinirli tabii ki de şu anda şey. Murat. Gözler kısık. Sözlerime başlamadan önce kızınızın ölümünün sizleri ettiği kadar bizleri de darmaduman ettiğini belirtmek isterim. Haberler hızlı yayılmış. Gerçi bayağı oldu. Başınıza gelen bu talihsiz olayın sorumlularından intikam elbette alınmalıdır. Lakin diye bağırdığı zaman bir yankı oluşuyor bulunduğumuz odada. Unutmayınız ki intikam soğuk yenen bir yemektir. Takurum, sizlerin gençliğiniz dolayısıyla sabırsızlığınızı ve bir an önce intikam almak isteyişinizi anlayabiliyorum. Fakat lütfen sakinliğinizi ve soğukkanlılığınızı korumaya gayret ediniz. Raja Çendaraja denen o soysuzun kalbini sökeceğiniz gün elbet Vishnu size bugünü, bu gücü verecektir. Size tek önerim sabırlı olmanız. iki yüz koca yürekli, cesur ve korkusuz askerimizi kaybettik. Daha fazlasını kaybetmeyelim. Güçlenmeye bakalım. O şereften yoksun adamın kalbini sökeceğiniz gün yakındır diyoruz ve Cibran <laughs> Meskam online mesajını alıyoruz. Konsey üyesi Elder Neo. Teşekkür ediyoruz. Galiba, galiba yenik düştüm gerçekten öfkeme diye içimden geçiriyor Murat. Haklı buluyor Neo'yu. Evet. Captain of Regiment Opis. Kalkıyor ayağa.
Çakılan kazıkların sesleri yere bırakılan silah ve miğfer şıngırtılarına karışıyordu. Vay, derin girmiş. O pis bir mürekkep ve yazmak için herhangi bir şey istedi. Beklerken eskimiş deri botunun içine birikmiş olan kendinin ve düşmanın kanlarını toprağa döktü ve kamp, kamp kurulmaya başlarken yazdı. Yazıyor. <laughs> Takurum, ulu yaban domuzu Murat. Emma'nın cenaze törenine katılamam çok iyi ya. Emma'nın cenaze törenine katılamadığım için üzgünüm. İntikamını alamadığım içinse kahroluyorum. Size üzülerek de söylemeliyim ki bu intikam arayışınız bizi yok olmanın eşiğine götürecek. Eğer bu intikamımızı hemen almaya kalkarsak tabii. Takurum, savaşı kazanmak yetenek ister. Ne zaman geri çekileceğini bilmek bilgelik. Ordunuz şu an sizin bilgeliğinize muhtaç. Askerlerinize başka bir gün savaşabilmeleri için canlarını bağışlayın. Silik kan damlaları. <laughs> Sizi temin ederim. Sizi temin ediyorum, yeniden saldırıp intikamınızı alacağız. O pis cebinden kopan sol serçe parmağı. Oo, geçmiş olsun, büyük geçmiş olsun. Çıkardı ve parmağın üzerine takılı olan yüzükle birlikte mürekkebe batırıp eriyen bal mumuna kopan parmağın üzerindeki yüzüğün mührünü bastırdı. Haberimiz yok tabii bundan bizim. Vay arkadaş. Captain of Regiment Opis ordu mührü, kan damlası. <laughs> Bir de grafik anlatım var. Evet. Takır da bunu da okuyorlar. Bir hüzünleniyor ve ikinci kez hatasının farkına vardığını hissediyor. Artık ömrünü birazcık daha sabırlı bir insan olarak rüzgarın vurup eğdiği e, buğday başlarının, wheatlerin gün geldiğinde ve rüzgarların sona erdiğinde tekrardan doğrulacağını hatırlıyor. Kırılmaktansa. Ve Court Physician araya tes araya giriyor. Baş, acaba farklı bir şey söyleyecek mi? Acaba o da mı yüzüme vuracak diye düşünürken Murat konuşmalarını başlıyor. İntikam peşindeyseniz iki mezar kazmalısınız. Bu demek değildir ki o ciğeri beş para etmez adamın yaptıklarını unutalım. Fakat ani kararlar tam bu esnada ne diyeceğini anlar gibi oluyor Murat ve biraz yıpranıyor. Bizi yok olmanın eşiğine getirdi. Buda'nın sözlerine kulak verin. O şöyle diyor. Kızgınlık düşünceleri zihninizde beslendiği sürece öfke asla ortadan kalkmayacaktır. Kızgınlık düşünceleri unutulduğu anda öfke ortadan kalkacaktır. Bırakın biz zihnimizde kızgınlığımızı beslemeye devam edelim. Sonrasında bu kızgınlığa sebep olanları ortadan kaldırıp unutana dek. Barlıbars'ın isim atası olma şerefini bana bahşettiğiniz için minnettarım. Hükmünüz daim olsun, diyor ve asasına dayanıp oturuyor. Teşekkür ediyoruz kendisine. Yani senin de söylemen ayrıca Bazı şeyleri tekrardan gözden geçirmeme sebep oldu. O gözden geçirmeme sebep olan şeyleri de hayatımda gerçekleştirmek için az sonra bazı kararlar vereceğim. Ve hemen ardından yeni bir adam giriyor içeri. Ve bir elçi olduğunu söylüyor muhafızlarımla beraber. Konuş diyoruz hep beraber, konuşsun diye. Takurum, size haberlerim var diyor. Sayın Takur Murat. <laughs> Müslümanlar topraklarımızı hızla ele geçiriyor. Üstelik Pratihara devletinin diğer <laughs> diğer valileri çok bilmiyor bizim şeyi, lehçeyi. Yabancı. Oralı, yani elçi olarak göndermişiz. Oranın lokaline çok ayak uydurmaktan bizim dili ve şeyi unutmuş. Diğer valileri, beyleri, sancak beyleri devlete karşı bir takım özgürlük arzusu içinde. Korkarım ki eğer bu süreç böyle giderse bu topraklarda bir tane Buda tapınağı kalmaz. O zaman tanrıçalarımız bizi terk eder ve mutlak esaret süreriz. Benim düşüncem şudur ki devletimizi, devletimize sadık kalıp bu tehlikeler bitince savaşlar vesaire ve sabah, savaşlar vesaire işte o zaman özgürlük arzusuna girebiliriz. Şimdi vakit vatanımızı savunmaktır. Takurum, ben bu topraklarda yeniyim. İsterseniz kendimi konseye tanıtayım diye herkes pekala tanıt diye başını eğiyor. Benim anam Uygur Türklerindendi. Babam Delhi Hindu, Hindusu, Hidusu idi. Olduğu gibi. Babam eski bir Tibet valisiydi ancak o alçak Çinliler kadim şehrimizi, şehrimizi ele geçirdi. Kadim şehrimizi ele geçirdi ve yamalayıp babamı katletti. Sonra anamın yanına Türk obasına gittim, yiğit gibi savaşmayı öğrendim. Sonra Çinlilerin asimile işlemleri bitmiyordu. Aksine daha çok artıyordu. Artıyor, bir bekliyordu. Annemle Bağdat'a gitmeye karar verdik. Sonra orada dönemin alimlerinden en iyi eğitimleri aldım ama asla asimile olmadım. Kendi kültürüme sahip çıktım. Sonra Çinlilerden intikam almak için gittiğim yerde esir düştüm. Sonra siz beni kurtardınız. Takurum, sonra elçi olmak üzere beni Pakistan diyarına gönderdiniz. Emriniz nedir beyim? Diyor. Aşağıda seçenekler var değil mi? <laughs> R P G gibi. İyice bağlıyor muyuz yani şimdi? Evet. Konumuza dönelim. Elçi Dakomo. Evet, ben seni hatırladım diyor Murat. Şöyle bir zihninde canlanıyor aranızda geçen muhabbetler. Seni kurtardı. Senin gibi birçok kişiyi kurtardığını da o dönem fark ediyor. Ee, spesifik bir emri olmadığını ve rutin işlerini devam ettirip aramızı, ilişkimizi iyi tutman için yapman gerekenin en iyisini yapmanı temenni edip seni dışarıya doğru yol veriyor. Ve hemen ardından anlatılanları değerlendirip hayatını birazcık daha sakin ve o kadar yüzlerce kişinin ölümüne sebep olup aynı zamanda da Kötü yöntemler, çirkin yöntemler kullanarak da ilişkileri, diplomatik ilişkileri iyicene e, yalan ettiğinin farkına vardıktan sonra kendisini birazcık inzivaya çekiyor ve çocuklarıyla ilgilenmeye karar veriyor. Şimdi burada az önce söylediklerimi <laughs> gerçekleştirebileceğimiz arkadaşlar. Okey, bir şey dikkatimi çekti orada. Ee, çocuklarla alakalı dediği scholar pedagogi. Hmm. Hmm. Sanırım scholarship bizim şu anda ihtiyacımız olan şey. Tam olarak din de değil ama birazcık daha böyle şeye, e, ilme vermek istiyor kendisini. Bir anda fikrini değiştiriyor. Ve hemen daha da fazla kan dökmemek için, kendisi dökmese bile karşı tarafın dökmemesi için gereken neyse ödeyip bu savaşı sonlandırmak adına gereken her şeyi yapıyor. Şimdi bu My Liege's War. O yüzden oraya girmiyoruz. Borçlandık. Sizi şöyle kenara alalım. Empty Council Positions'ta bayağı bir şey var. Alright. Bir süre ciddi sıkıntılar yaşayacağız. Çünkü court'a kimseyi e, alma gibi bir şeyimiz de yok. Yeteneksiz de olsa ben merak ediyorum. Bu arada bir speed'de devam ettirebiliriz. Paralar akümüle olmaya devam etsin. Evlatlarımızı şöyle bir gözden geçirelim. Maalesef konseyin de üyelerinin tekrardan bana hatırlattığı gibi Emma'nın ölümü var. on altı October sekiz yüz yetmiş sekiz. Aa, şerefsiz tarafından. Şerefsizi de pinleyelim sağ üstte. Aynı zamanda House'unu da unutmamaya çalışırım. Chauhan House. House'ları pinleyemiyoruz değil mi? Okey. Unutturmasın Vishnu diyoruz. Ve ha ben şeye bakacaktım. Uh, find character. Relation, top realm, rank, opinion of you deyip yukarıya doğru şey yapıyoruz. Diplomatic range'imizde ruler değil, marital status, imprisonment, hooks, religion, culture, dynasty. Şöyle bir durdur bakayım. Ben benim court'umda olmayan arkadaşları şu anda kendi court'uma davet etmek için bazı işlemler gerçekleştirmek istiyorum. Bunun için önce ruler olmaması benim için önemli. Landed, not ruler sevgili kardeşim, tamam mı? Ulan yani bak top realm'de diplomatic range all'da kendi yakınımda dibimdeki evlatlarım falan dışında herkes eksiden başlıyor bir kere. Onu da böylelikle görmüş oluyoruz. Mesela Birpala isimli kardeşimiz. Bir yerin Spy Master'ıymış. Mümkün değil, gelmez. Bizi kimse sevmiyor kardeşim. Ben inanılmaz bir üzüntü içerisindeyim şu anda. Belki de teoloji gitmeliydim diye de şu anda kendime hatırlatıyorum. Bildiğin şu an yok. Koyabileceğim insan yok. İnanılmaz. Şimdi Aydura'nın Guardian'ı bizim Hirapala.
Court Champion and Shorvier'ım kendisi. Burada enteresan bir şey keşfettim ben. Ee, Court Champion'ım olduğu için ama çok enteresanmış bu. Geç abi Court Champion'ı. Marshal ver o zaman. Çünkü minor title aynı zamanda Council title'larını elinde tutan adamların da alabileceği bir şey olması lazım. Ayrıca değil gibi geliyor bana. Neyse. Abimiz öyle yapmaya karar vermiş. O yüzden yapacak bir şey yok. Ee, tamam, devam. Decision'larda yapabileceğimiz bir şey var mı? Vassals who cannot join factions. Bu zaten benim şeyimdeydi, değil mi? Hmm, sen bunu da aldın. Benim benimkinde değil. Your liege won their war with Rani Kanchuka. Pekala. Aa, Hisar mı? Beykoz taraflarındayız ha. Benim şu anda liege'imle aram kötü tabii ki. Declined Guardianship. Murderer olduğum için ambitious. Oğlum ne pis adamız gerçekten ya. İnanılmaz. Şu Brave ve Charming var şu anda Ayduran'da. Ama faction'lar kuruluyor. Ben konseyimin söylediklerine kesinlikle tam anlamıyla uymak adına bir şey sürecine giriyorum. Yani sabır sürecine. Maharaja Mahen Mahendrapala has declared war on Maharaja Narayanpala. Alright, alright. Ne haliniz varsa görün modundayım aynı zamanda da. Coveted Literature. My lord. Lordum. Lordum değil, takurum diyeceksin. <laughs> My Upadhyaya Virsingadeva approaches me with urgency. Çok acele bir şekilde bana yaklaştı. A local merchant has a copy of the compendious book on calculation by completion and balancing, but still but refuses to sell it to me. Şurada bahsi geçen kitap bir tane e, lokal tüccarın elindeymiş. Ancak e, satmayı reddediyormuş ısrarla. If you make him see the error of his ways, I would be in your debt. Eğer diyor ki hatalarını görmesine sebep olabilirseniz borçlanırım size diyor. elli gold istiyor benden kısacası. Ben de ona diyorum ki bak diyorum ve geri yolluyorum Takur Murat olarak. This sounds like a you problem. Sanki senin problemin, çözmen gereken problem gibi. Bağ ilgili yani en azından. Okey. Devam. Çocuklar büyüyor. Ayduran'ın dışında Belen yediye girdi. Hunchback kızımız. Hiçbir zaman yardımıma gelmeyen uzak diyarlardaki neden beraber bir müttefik Lig içerisine girdiğimizde anlamadığım abi ile betrothed. Hayırlısı olsun onunla alakalı. Barlı Barsı, Sangitamba aynı şekilde. Son, son çareler olarak bir denemiştik bir şeyler. Yalnız ne kadar asil duruyorum. Ha, sakal bıraktık bir de bu arada. Onu da söylemeyi unuttum galiba. Hayırlı olsun diyoruz Murad'a. As I struggle to make out the tiny letters on the scroll before me, I feel a headache. I feel a headache building once again. Why do scribes insist on writing such small symbols? Customer service, this is Steve, diyor. Takur. <laughs> I squint and try again. Nothing short of a miracle. With the aid of a stone of glass, even old men struggling with bad eyesight could read with ease diyor. Okumakta zorlandığımız bir şeyler var. Belli ki learning şeyiyle alakalı. Bana bir wig hook kazanmasıyla üç yüz learning lifestyle experience kazanabilme ihtimalimiz var. Para kazanmak adına sell everything which is impossible to read. <laughs> Okuması zor olan her şeyi sat diyebiliyoruz. Ee, ben I require your assistance diyorum. Kendimi gayet vermiş durumdayım çünkü şu anda işe. Paranın da ötesinde. Mecburen bunu yapmak zorundayım şimdi yani. Yoksa birileri tarafından da görülsün istiyorum yani yaptığım işler. Desinler, her konsey üyeleri koridordan geçerken liege'lerini böyle çalışırken görsünler de. Tamamen de samimi değilim yani, anladın mı? Ama ambitious olduğum için başladığım işi ciddi manada kaliteli bir şekilde bitirmek adına devam ettiriyorum yaptıklarımı. Aa, vassalımızı sal salı vermiş sağ olsun. Bu yeni arkadaşlar da var. Your Shorvir. Assign edebileceğimiz. Güzel, çok güzel. O zaman seni buraya almıyoruz. Seni buraya alıyoruz. Çünkü onun steward'ı sıfır. Seni buraya alıyoruz. Çok güzel. Güzel dediğim şeye bak Allah aşkına ya. Delireceğim. üç yüz altmış altı total askerimize reinforce olurken işlerimizi devam ettiriyoruz. Minor title'larımıza koyabileceğimiz kimse yoktur muhtemelen. O kadar parayı kim bulmuş ki? Ben sana vereyim diyorum. Smuggling Ring kazandı excessive tariff'le. Supply limit ve development growth'umuz düşmüş. Allah razı olsun ya. Ne diyeyim. O bu feodalite acayip bir baş ağrısıymış bu arada. Tribal'dan sonra ben onu fark ettim. Yani Gonca'daki tribal yükseliş neydi öyle kardeşim ya. Yani conquest anlamında demiyorum. Çok ucuz abi her şey. Gerçekten de. En başta da öyleydi. Bir proposal'ımız var. Neymiş bu? Greetings, my serene vassal. I would like for your young son and heir Arduran Chetani to be raised by Gambir, a most skillful guardian. Hmm, steward olarak yetiştirmek istiyorum diyorsun çocuğu. Ben de sana diyorum ki bak. Bir dakika, şimdi çocuk trusting almış. Onu görmedim ben.
Abi başladığın işi bitireceksin. Kesinlikle. Hayır. Bu çocuk nereli ki? Aa, bir de sen Srikulas'ın. Srikula olsun diyor. Yok öyle bir dünya. Mümkün değil. Bunu, ya bunun için konseyi çağırmama bile gerek yok. Daha önceden belirttiler bu konudaki düşüncelerini çünkü. Attım hafızaya. Sıkıntı yok. Evet, güzel bir gün geçiriyoruz ormanda. Tam da ormanın şey kısmındayız. Dış kısmına yakın. Sarasvati ormanı. Close. Aç bakalım. Theologian. Şimdi Scholar'dan yürüyecektik değil mi? Aynen. Clergy, opinion falan. Teoloji geç ya. Gerçekten. Your wards can get additional skills and become your friends. Cultural fascination progress plus thirty-five percent. Increase development in county efficiency. Different culture opinion. Ignore negative culture opinion. Yes. Hacı güzelmiş. Ben pedagogiden de yürüyeyim. Hatta ben diyorum ki çocukları ben eğitmeye başlayayım. Zaten başka şeyim de yok. İşim. Bellin. Ya da Bellin'ı değil de çocukları mı? Çocukları mı eğitsek? Varlı Bars. Gel ben seni biraz eğiteyim. Sevgili yavrum. Cabbar'ı educate edebiliyor muyuz beş yaşındayken? Evet, çok güzel. Seni de ben eğitiyorum Cabbar'cığım. Randor var. Üçüncü şeyi alamıyoruz. Değil mi? İkiden sonra dehleyecek. Crusader Kings üçte öyle bir değişiklik yapılmadı herhalde. O yüzden şimdilik bunlar yeterli. Şimdi bizimkilere kötü şeyler yaşatıyorlar galiba. Bir Peasant Uprising var. Bu büyük problem olmayacaktır tahmin ediyorum. Ne kadar askeri kalmış? Aa, şöyle bir olay vardı değil mi de? Anlatırken böyle yapsam ya. Ve konuştu. Balila. The fuck? Not Balila. Aynen. Mahendrapala. üç bin askeri varmış. Savaşlar güzel gidiyor. Palalarla kapışıyorlar. Temiz. Benim Liege'in ne kadar askeri var? beş yüz kırk. Bir dakika, bu benim Liege değil lan. Ha, siz beni oradan oraya sektirdiniz. Doğru. Aynen. Tam komple o şey zaten. Aslında benim komşum yani bu. Yalnız elemanın e, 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 heir'ı bunların akrabalığından dolayı direkt ona geçecek yalan olunduğu vakit. Alliance invalid. Alliance expired. İki alliance'ımız da gitti. Öldü çünkü. Şeyim, dünürüm. Bu çocuk ölürse gidecek diyorsun ha. beş yüz beş, beş yüz elli beş askeri var. Yok yok yok, savaşmayacağım. Geliyor gidiyor. Geliyor gidiyor.
dört yüz asker var ha. War declare on liege. Is being attacked by leader Natadevi. Birazcık dışarı bakmak istiyorum. You will make another attempt. Not swayed diyor. Geç ya, boş ver o sway'i. Hatta ben Liege'imi sway etmek istiyorum. Sway de şeyin limitine giriyor mu onu merak ettim. Yok. Şimdi iki tane scheme yapma hakkımız var ya yeteneklerimizden ötürü. Aa. Hirapala Pandit. Benim Marshal'ımın bir secret'ı var. Deviant'mış kendisi. Blackmail for a hook mu yoksa expose mu? Hooks on you. Ha, bizim şeyin vardı. Az önce yardımını istemiştik. Gerek yok. Öyle bir şerefsizlik yapmamın bir anlamı yok ya. Şeyimiz olsaydı o stewardship'teki perk'tü değil mi? Golden Obligations. Demand payment for hooks. İsterdik ama maalesef öyle bir kaygımız yok şu anda. Jetani Ayduran on üç yaşına girdi. Kendini geliştirmeye devam ediyor. Temperate almış. Tebrik ediyorum seni. Gerçekten tebrik ediyorum evladım. Ayduran güzel yükselecek gibi gerçekten. Kardeşlerinin de aynı kaderi gütmesini ümit ediyorum. Şöyle bir dünyaya bir bakalım. Ümeyyetler güzel bölünmeler yaşamışlar. Valencia. Sultan Abdullah İbni Muhammed of Valencia. Badajoz var bir de burada. Ümeyye, Emeviler var. Afrika'da durumlar nasıl? Borgul, lobilileri görüyorsun. Yine büyümeye başlamışlar. Ya bir şey soracağım. Benimkiler nereye gitti ya? Oğlum yok ettiler galiba ya. Bono. Dagomba. Kalongo, Avin, Oyoko. Neyse. Fezan. A person in, of interest to you has to... Aa, öldü mü? Öldü mü şerefsiz? Oğlun nerede? Gel sen şimdi. Seni pinliyoruz. Baban da burada kalacak. Bana hatırlatmak için sırf. Bir teklif var. I'm willing to release Hirapala from my care. But freedom does not come for free. Consider my offer. Diyor bana. on gold diyor. Sevgili Courtier'ın Hirapala'yı vereyim sana diyor. on altı marshal'ı var çocuğun. on gold güzel para ya. Gönder hadi. Gönder o zaman. Karını da. Minor title'larda Court Champion'a kendisini atayalım. Çocuk kastırsın. Çocuk kastırsın. Knight Effectiveness. Prestige, Hostile Scheme Resistance. Scheme Resistance. Hemavati. Aa, kadınları buraya koyabiliyor olmamız güzel. Possessed bir Tax Collector. Bu da burada kastırsın. Tax Exemptions. Domain Taxes.
Baba, fulle ya. Prestige'den düş, gold'u bana bir akıt. Çok da akıttığın yok ya, neyse. kırk beş yaşındayız bu arada. Görünen o ki bilim bunu gerektiriyor ki daha doğrusu. Eğer eşimizi eşimizi ihanet etmek istemiyorsak sahip olabileceğimiz çocukların limitine şu anda ulaşmış vaziyetteyiz. Bizim Lige'e yine bir savaş açıldı. Oo, bir dakika. Çok enteresan. Niye peki? Liberty War. Siz ne yaptınız lan? Faction patladı öyle mi? Hmm, kaç kişisiniz acaba siz yahu? Bizimkiler dört bin dört yüz, Defender'lar dört bin üç yüz. Çok enteresan bir şey. Yani çok olduğunu, gerçekten çok askerim olduğunu varsayamam ama inanılmaz bir fırsat. Olası mü- Ben bunu şimdi yardım edebiliyor muyum? Kişinin mekanik tarafını soruyorum. Şu anda benim as... Tamam abi. Okey, benim şu anda içinde olduğum, bulunduğum savaş benim şu anki Dük Liege'imin açtığı savaş. Büyük büyük Liege'imin Dük'e karşı savunması değil. Çok güzel. Zaten olması gereken de bu. Harika. Ama asıl ne bu? I would like for your son and heir to be raised by... Baba, seninle ayrıca görüşeceğiz. Eğer Liberty'yi kazanabilirsek ki burada şöyle bir mesele var. Şimdi öncelikle şunu unutmayalım ki benim Emma'nın ölümüne sebep olan o şerefsiz e, Kavuhanlıları üstüme salan sensin. Ama bunlar hep zihnimde. Ve yüreğimde aynı zamanda. Şu anki liege'imizden Liberty'yi kazanıp independent olma ihtimalinizi ne diyor lan? It's unlikely to become Rajput due to their age. Ha, istese de şey yapamaz diyor. Rajput'a çeviremez diyor. Unlikely diyor ama. Ne olur ne olmaz. Yok öyle bir dünya deyip seni de decline ediyorum. Ve konseyi hızlı bir şekilde topluyorum. Bu çok acayip bir fırsat bak. Eğer independent olmayı başarabilirsek Büyük Pratihara'nın altında kalmaktansa sevgili Tomara Rajlıları Tomara Dynasty'nin altında e, bölünmüş bir şekilde daha küçük bir oluşumun içerisinde hüküm sürmenin avantajları ve dezavantajları hakkında konseyden bilgi almak istiyorum. Birincisi. Özellikle böyle bir coğrafyada ki bu coğrafya konsey üyelerim oldukça şeyler, hakimler biliyorum. Uzun, kısa bir süredir, uzun diyecektim ama o kadar da uzun değil. Kısa bir süredir savaşmadığımız için de herkes kendini yavaştan toparlamıştır diye tahmin ediyorum. Özellikle sevgili Opis komutanım, kaptanım. Özellikle ona danışıyorum hatta. Diğer, diğer herkesin de fikrini istiyorum ama çünkü, çünkü militaristik bir mevzu dönüyor şu anda. Liege'imize, dükümüze yardım etmeli miyiz? Bu Liberty Savaşı'nda. Şey olarak düşünmeyin yani. Az askerimiz var bilmem ne falan. Biz kendimizi tanıyoruz. Sarasvatilleriz biz. Doğal olarak katılıp katılmamamız önemli bizim için. Onur, onurla alakalı bir mesele. Yoksa büyük liejimize ihanet etmeyip, etmeyip bulunduğumuz yerde oturmalı mıyız? Çok önemli bir soru. İkinci soru da bu. Spesifik bir soru yani. Bir genel bir soru var, bir de spesifik bir soru var. Bu ikisinin konseyde tartışılıp bana hızlı bir hızlı ve net bir şekilde fikir verilmesini istiyorum. Ona göre tekrardan yolumuzu değiştireceğiz. Sevgili konsey üyelerime çok teşekkür ediyorum. Ayrıca ve kendinize çok ama çok iyi bakmanızı ümit ediyorum. Namaste ediyor. Aranızdan ayrılıyorum.